Herkese merhabalar. Football Manager 2024'te Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezona iyi bir başlangıç yapmıştık sizlerle birlikte geçtiğimiz videoda. Şu ana kadar da oynadığımız tüm resmi maçları da kazanmayı başardık. Hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde, aynı zamanda Türkiye Süper Kupası'nda Fenerbahçe 3-0 yenerek almayı başarmıştık. Sizlerle en son Benfica'yı 3-0 yenmiştik. Ondan sonra 3 maç oynadık. Rize deplasmanı 2-0, Adana Demirspor ise 6-2 ve Kasımpaşa deplasmanı 5-2'lik skorlar var. Savunmada hafiften bir sıkıntı var ama çözmeye çalışacağız. Bu videomuzda sizlerle Lorient deplasmanı, Lyon deplasmanı, Liverpool deplasmanı ve Beşiktaş deplasmanına çıkacağız. Çok zorlu bir deplasman fikstürü var karşımızda. Evet, Rize deplasmanında Theo Hernandez ve Victor Osimhen golleriyle kazandık. Çok iyi bir maç olmadı. 11 şut 7 isabet, 1.48 gol beklentisi üretebildik. Rakibin 3 isabetli şut ve 0.45 gol beklentisi var. Barış Alper Yılmaz 8 performans puanıyla man of the match. Hernandez 7.7, Tchouameni 7.3, Colwill 7.4 ve Yasin 7.4 oynadılar. Mamardashvili de kaleye gelen 3 topu tutarak 7.6 performans puanıyla bizi mutlu etti. Bir diğer karşılaşmada Adana Demirspor'u iç sahada 6-2 ile mağlup ettik arkadaşlar. 25 şut 10 isabet, 3.84 gol beklentisinden Osimhen'in hat-trick'i, Theo Hernandez, Hamza İnce Genç, Regen'in golü ve Kayode gollerini bulduk. 2 isabetli şuttan yine 2 gol yemeyi başardı. Mamardashvili 6.6 ile oynadı. Victor Osimhen 9.8 ile maçın adamı. Yunus Akgün 8.6, Hamza İnce 8.2 arkadaşlar ve Theo Hernandez 1 gol 1 asist 8.5 performans puanı ile oynadılar. Ama ben size Hamza'nın golünü göstermek istiyorum. Gerçekten şu an 4. sezonundayız bu kariyer hikayesinin ve bence atılan en güzel gol diyebilirim arkadaşlar. Bakın şimdi Theo Hernandez soldan geldi, çıkarttı savunma. Hamza'dan müthiş bir rövaşata. Bir rövaşata golü geldi genç Regen'den. Son karşılaşma defans anlamında sos veren bir karşılaşmaydı. Rakibe tam 13 şut imkanı verdik. 5 isabetli şut, 1.60 gol beklentisinden 2 gol yedik. Biri penaltı olmak üzere. 18 şut 10 isabet 3.67'den Cole Palmer, Osimhen, Wirtz, Icardi ve Yunus Akgün gollerini bulmayı başardı. Cole Palmer 1 gol 2 asist ve 9.2 performans puanı ile oynadı. Osimhen 7.9, Icardi 7.5, Yunus Akgün 7.5, Yasin 7.8 performans puanı ile oynadı. Ligde ağırlıklı olarak birazcık da rotasyonun gidiyoruz. Onun da etkisi var sonuçlarda ama an itibariyle puan tablosunda 8 maç, 8 galibiyet, 28 averaj ve 24 puanla en yakın rakibimiz Fenerbahçe'nin tam 6 puan önündeyiz. Şampiyonlar Ligi'ne iyi başladık arkadaşlar. Puan kaybetmeyen 4 takımdan biri Galatasaray'ımız ve averajla Juventus'un ardında ikinci sıradayız. Evet, şimdi neredeyiz? Lorient deplasmanındayız. Fransa'dayız arkadaşlar. Taktikte savunma anlamındaki zafiyet için ben bir merkez orta saha hücumu, serbest defans orta saha hücumu aldım ama bu tabii ki hücumu da etkileyecektir olumsuz anlamda. Kayode'yi de bir tık öne attım bu karşılaşmada. İlk 11'imiz Mamardashvili, Colwill, Cossano, Hernandez, Tchouameni, Chris Rigg, Kayode, Barış, Wirtz, Osimhen ve Cole Palmer şeklinde. Haydi bakalım, kazanmamız lazım. 4'te 4 yapmamız lazım. Lorient'te uygun bir takım bence. Deplasman fikstüründe avantajlı bir kura diyebiliriz. Baktığımız zaman Emrecan var. Otovia gelmiş. Kroupi var. Evet, Emrecan, Otovia ve Kroupi genç Wonder Six'lerden dikkat etmemiz lazım. Haydi çocuklar, vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun.
Bir duran topta Florian Wirtz. Kafa vuruşu. Victor Osimhen bu sezona müthiş başladı. Şu an daha sezon başındayız. 15. golünü buldu Victor Osimhen ve 1-0 öndeyiz. Fransa'da Lorient deplasmanında müthiş yükseliyor. Köşeye vuruyor ve 1-0. Araya girdik. Kayode Kossounou dakikalar 8. Biraz hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim ve enerjim biraz sıkıntılı olabilir. Kusura bakmayın. Kossounou, Rick, Florian Wirtz, Victor Osimhen, Theo Hernandez soldan destekte. Theo yerden Cole Palmer aldı at dedi. 2-0 dakika 9. Yıldızlar sahne alıyor Galatasaray'ımızla. İşte Victor Osimhen, Theo Hernandez. Çok iyi bir transfer, çok iyi bir bek performansı. Harika orta ve Cole Palmer. 2-0. Bir de free kick dakikalar 17. Cole Palmer vurdu. Direkten döndü. Direkten döndü. Hayır, kaleci ve korner. Korner kaleciden dönüyor. Duran toplu hatamız devam edecek. Yine Cole Palmer. Kossounou, Cole Palmer içeriye. Kayode vuramadı. Evet, karşılaşmanın 39. dakikasına geldik. Yani çok muhteşem oynadığımızı söyleyemeyeceğim ama savunma performansımız gerçekten fena değildi. Erken golleri bulduk ve 2-0'lık tabela avantajını, skor avantajını aldık. Şimdi Kossounou devrenin sonunda sakatlık olmasın. Tchouaméni bıraktı soldan Theo Hernandez bek desteğine geldi. Theo bıraktı. Colwill, Theo Hernandez yine sol çizgiyi kullanıyor. Hernandez içeriye doğru Florian Wirtz. Theo'dan ikinci asist. Florian Wirtz 3-0. Yani muhteşem şut bombardımanı tutmadık rakipleri ama net goller bulduk. Yani net pozisyonlardan goller bulduk. Theo'dan buradan pas. Tabi burada Theo'nun ortası çok iyi değil ama Wirtz'in takipçiliği ve köşeye vuruşu çok iyi. 3-0 dakika 45 ve Fransa'da rahatladık. Şampiyonlar Ligi 4. hafta karşılaşmasında isabetli şutları yok. 0-28 gol beklentisinde tuttuk. 8 şut 4 isabet 1.31'den 3 golü bulduk. İyi bir performans. Tabi bunun kaliteyle de alakası var. Hadi bakalım devam. İkinci yarıya başladık. İkinci yarıda 60-65 gibi oyuna müdahale edeceğiz. Ben Semih Kılıçsoy'un Türkiye Ligi performansından memnunum. Onu da atacağız. Şimdi Emrecan geldi. Emrecan vurdu. Mamardashvili. En azından fiziğiyle kaleyi dolduruyor arkadaşlar ama kaleci performansları bir değişik. Yani bu simülasyonumuzda, maç motorunda diyelim. Simülasyon demeyelim. Şimdi Areola dakika 49 Fransa'da. Uzun bir top. Reboundlar önemli. Kayode aldı. Chris Rick. Barış. Cole Palmer. Soldan destek geldi. Cole Palmer harika döndü. Müthiş bir dönüş ve 4-0. Kalite kokuyor. Tüm goller kalite kokuyor. Tüm goller üst düzey goller diyebiliriz bireysel anlamda. İşte bakın ne güzel dönüyor. Boşluğu buluyor ve çok güzel vuruyor. Uzak kale direği dibine. 4-0 dakika 49. Şimdi yine Cole Palmer. Hamza'ya da giy eşofmanları dedik. Hamza İnce Regen'i oynatıyoruz 60'tan sonra. Bu Chris Rick'in performansı iyi değil arkadaşlar. Yani 1-2 maç bu sezon yine kıpırdadı ama genel anlamda iyi değil. Ocak transfer dönemi de geliyor. Oraya belki bir hamle yapabiliriz, bilemiyorum. Otavio. Şimdi tehlike var. Solta bomboş.
Bir offside incelemesi olacak ama bence offside yok arkadaşlar. Gol geçerli 4-1, yine gol yemeyi başardık. Bir geçiş hücumu. Kayode yerini çok fena kaybetmiş. Sonra da toparlayamamış <laughs> zaten. Sima bomboş. Mamardashvili de biraz kontrpiyede kalmış. 4-1. Evet, dakikalarda 64. Cole Palmer bu ataktan sonra da yedek soyunma odasına gideceğiz. Barış, Cole Palmer. Cole Palmer! Bu adam hat-trick yapıyor. Fransa'da penaltısız 5-1 ama bir VAR incelemesine takılıyor. Bakalım gol geçerli sayılacak mı? Evet, offside. Hat-trick iptal. Offside, offside. Şimdi soyunma odasına bir gidelim. Ya çok muhteşem oynamadık. Dediğim gibi kalitemizle ön plana çıkan bir karşılaşma. Semih'i atacağım ben Barış Alper yerine. Bir Yasin Hernandez yerine atalım. İdare eder orada Yasin. Ama Yasin'i bir tık da şöyle alalım. Bir tık da Yasin'i şöyle alalım. Hamza İnce Chris Rick yerine gelsin. Bir de genç oyuncu Alberk Alpakar'ı Cole Palmer yerine çalışkan forvet savunma olarak atalım. Evet, hadi bakalım devam. Evet, duran top. Dakikalar 66. Hamza, Yasin geldi. Yasin Özcan direkten döndü. Semih Kılıçsoy atak devam ediyor. Korner. Yani yedeklerin performansı geçtiğimiz sezona göre çok daha iyi bu sezon. Florian Wirtz bir orta daha savunma. Rogerio dakika 73. Kumbula, Hughes. Şimdi Ponkeo ile geliyorlar. Aman çok net bir pozisyon. Evet, 86. dakika. İkinci yarıda biraz pozisyonlar verdik arkadaşlar. Çok muhteşem de oynamadık. Yani hücumda çok şut atmadık ama yetenekle özellikle kaliteyle kazandık diyebilirim bu Fransa deplasmanı. Şampiyonlar Ligi'nde 4'te 4 tabii ki yine temiz iş ama Liverpool deplasmanı birazcık düşündürücü an itibariyle. Kossounou, Tchouaméni, Florian Wirtz, Tchouaméni, Colwill, Yasin, Tchouaméni, Colwill, dakika 90 Fransa'da. Merkezde Hamza bıraktı. Albert, Semih geldi. İçeriye savunma atak gelir geldi. Hata geldi. Albert kaçırdı. İyi bir fırsattan yararlanamadık. Florian Wirtz. Bir duran top şansı daha olmadı. Olmadı. 3 puan önemli tabii ki böyle bir deplasmanda Şampiyonlar Ligi'nde ve 3 maçta an itibariyle de 9 puan yapmayı başarıyoruz arkadaşlar. 14 şut 6 isabet 2.22 gol beklentisi. Osimhen 2 Palmer ve Wirtz golleri. Özellikle ikinci yarıda biraz pozisyon verdik. 8 şut 3 isabet 1.17 gol beklentisinden Sima golünü buldu Lorient. Man of the Match Cole Palmer 2 gol 8.9. Theo Hernandez'den 2 asist 8.4. Barış Alper 7-7, Osimhen 7-3, Florian Wirtz 7-9, Tchouaméni 7-6 ve Kayode 7-2 ile oynadı. Bugün savunmadaki stoperlerin biraz kötüydü diyebilirim. Ama olsun, önemli bir galibiyet arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde an itibariyle 3 maçta 9 puana gelmiş durumdayız ve averajda da liderliği almış durumdayız. Ama Liverpool deplasmanı biraz sıkıntı olabilir. Bu arada antrenör takviyeleri devam ediyor. Fabio Grosso'yu antrenör olarak teknik ekibe kattım. Birkaç takviye oraya da yapıyoruz. Evet, Cole Palmer'ı da şöyle tebrik ediyoruz. Şimdi şöyle takıma hemen 2 gün bir izni verelim. 2 gün izni veremiyorum. Bir dakika, şöyle yapacağız. Şöyle seçelim. 2 gün izni verelim.
Şimdi arkadaşlar sizler Olimpik Lyon deplasmanına hazırlanıyorsunuz. Ben de arada Ali Sami Yen'de bir Kayserispor maçına vuruyorum. Şampiyonlar Ligi 4. hafta karşılaşmasında Fransa'da Lyon deplasmanındayız arkadaşlar. Arada bir Kayseri maçı attık. 5-0 kazandık. Ciddi de bir rotasyon yaptık. Wirtz, Osimhen, Barış Alper gibi oyuncuları, Kayode gibi oyuncuları oynatmadık bu karşılaşmada. 21 şut 9 isabet, 2.44 gol beklentisi, %75 toplu oynamadan. Theo Hernandez, Semih Kılıçsoy, Cole Palmer 2 ve Yunus Akgün gollerini bulduk. Rakibin doğru düzgün fırsatı yok ve 0.09 gol beklentisiyle oynadılar. Yine isabetli şut yok ama kalecimiz 7.5 reytingle iyi bir performans gösterdi. Kotsan 7.6, Theo Hernandez'den 1 gol 1 asist 8.3, Semih 7.8, Yunus 7.7, Cole Palmer maçın adamı 2 gol 2 asist 9.6 ve Hamza İnce'yi yine ikinci yarıda aldık. 1 asist yaptı, 7.7 ile oynadılar. Hamza sezonun sürpriz kinder sürpriz yumurtası diyebiliriz dostlar. Evet, şimdi as takımı koyacağız tabii ki. Rotasyon yapmayacağız bu karşılaşmada. Şöyle bir Kayode'yi koyalım ama bir tane sıkıntı var, ona bakacağız şimdi. Osimhen'i de şöyle alacağız. Yunus'un yerine de Wirtz'i aldık mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar Hernandez sarı kart sınırında, bir sarı kart daha görürse Liverpool deplasmanında yok. Ben onun yerine bu maçta Yasin Özcan'ı oynatacağım. Evet, bir güç kaybı olur mu kalite anlamında? Tabii ki olacak ama Liverpool maçında Hernandez'e ihtiyacımız var. İlk 11 Mamardashvili, Colwill, Kossounou, Yasin, Tchouameni, Chris Rick, Kayode, Barış, Wirtz, Osimhen ve Cole Palmer şeklinde. 4'te 4 çok güzel avantaj olur. Liverpool maçına rahat gireriz. Yani ilk 8 içinde kalıp direkt üst tura çıkmak istiyorsak bu karşılaşmayı kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Haydi bakalım, vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun. Bu arada Mitrovic var. Mitrovic'e dikkat edelim ama. Mitrovic'e dikkat. Haydi çocuklar. Evet, karşılaşmanın 9. dakikası. Kukre. Ceballos güzel bir driplingle çok rahat taşıdı. Çok rahat geldiler veya dikkat dikkat, araya da giremedi. Kukre, Abner. Abner son anda müdahale. Çok kritik bir müdahale. Barış Alper aldı şimdi. Barış topla birlikte taca çıktı. Şimdi Kayode. Dakika 11. Palmer, Osuanu, Chris Rick önüne güzel aldı. Bıraktı. Florian Wirtz attı. Gerçekten kalite. Biraz önce heriflerin kaçırdığı gol XG'si 0.50 olan bir gol pozisyonuydu. Biz işte XG'si gol beklentisi yani 0.15, 0.20 olan bir pozisyonda golü bulduk. Bu kalite tamamıyla arkadaşlar. Evet, Chris Rick bıraktı. Florian Wirtz, Lucas Perri mağlup ediyor ve Fransa'da 1-0 öndeyiz. 28. dakika. Florian Wirtz. Cole Palmer aradan Barış'ın önüne, offside mı? Offside. Bence offside ama daha önce sanki bir offside olabilir mi? Penaltı mı offside mı? Bir VAR incelemesi. Penaltı. Evet, penaltıyı kazandık. Dakikalar 28. Victor Osimhen topun başında. Kaptan geliyor. Kaptan atıyor. Fransa'da skor 2-0. Dakika 29. Bu sezon 16. gol. Victor Osimhen. Offside mı diye biraz tereddüt ettim ama penaltı verildi ve ters köşeye yatırıyor Lucas Perri. 2-0.
Bir duran top şansı. Dikkat, Mamardashvili bomboş bıraktı o köşeyi direkten dışarıya. Evet, dakikalar 41. Yani yine aynı Lorient karşılaşmasındaki gibi çok muhteşem oynadığımızı söyleyemeyeceğim ama tabelada 2-0'lık bir skor avantajı var. Tchouaméni araya girdi. Colwill dikkat. Dikkat. Mamardashvili. Chris Rick. Chris Rick driblingle taşıdı. Güzel taşıdı. Osimhen veya araya girdi. Bugün şeyi de arıyoruz bu arada, onu söyleyeyim. Hernandez'in hücum performansı şu ana kadar Yasin'de yok. Ki olması da çok mümkün değil. Şimdi Cole Palmer içeriye. Victor Osimhen offside bayrağı kalktı. İnce olabilir. Bir VAR incelemesi. Evet, gol iptal. Gol iptal. Çok da ince değil. Bir bakacağım bir dakika. Cole Palmer. Çok ince be. Çok, bence yok bile olabilir yani. Yok bile olabilir. Evet, 43. dakika Lyon deplasmanında 2-0 öndeyiz ama bu oyun Liverpool'a yeter mi? Oraya bakacağız arkadaşlar. 6 şut 3 isabet, 1.10 gol beklentisi. Çok tatmin edici bir hücum performansı değil. Biri penaltıdan geldi. 5 şut 2 isabet, 0.75'te gol beklentisi verdik. Skor 2-0 an itibariyle. Bir tek şunu bir şöyle geri çekeceğim. Onun haricinde başka bir şey yapmayacağım an itibariyle. Hadi devam. Evet, 63. dakika. İkinci yarıda hiç yokuz sahada. Lyon çok daha etkili an itibariyle. Şimdi veya Penetra, Ceballos veya gol pozisyonu var. Vurdu dışarıya. Dışarıya bir soyunma odasına gideceğim. Gün şöyle bir göz gezdireceğim ama çok da fazla hamle yapma şansımız yok. Theo Hernandez'i de almak istemiyorum. Chris'i bir tık şöyle atacağım. Sen şöyle gel. Merkez orta saha, hücumda kal. Bir Mehmet Aydın atalım Kayo değerine. Bir de Semih'i atalım. Sağ tarafı bir değiştirelim. Hadi devam. Evet, dakikalar 70. İkinci yarıda bırakın gol pozisyonu, şut denememiz yok. Cole Palmer. Şut dışarıya. Ve 85. dakikayız. Gerçekten harika bir skor ama kötü bir oyun arkadaşlar. Biraz hücumu yine o serbest defansif orta saha hücumundan vazgeçeceğim. Merkez orta saha hücumu atacağım Chris 2. Merkezden hiç destek gelmiyor. İlk yarıda bulduğumuz gollerle 2-0 kazanıyoruz ama işin iyi tarafı Şampiyonlar Ligi'nde 4'te 4 yaptık. 8 şut 3 isabet, 1.27 gol beklentisi. Üstelik penaltıyla bence yetersiz bir hücum performansı. 10 şut 3 isabet, 1.30'dan gol yememek ise gerçekten bizim alışa geldiğimiz bir durum değil. Mamardashvili 7-4 ile oynadı. Kossano 7-3, Colwill 7-2, Tchouaméni 7-2, Chris Rick 7-4, Florian Wirtz 7.5 ve Cole Palmer 7.1 performans puanıyla oynadılar. Yine de tabii kazanmak önemli. Kazanmak önemli ama Liverpool maçı biraz ürkütmüyor değil. 4 maç 12 puandayız. An itibariyle Juventus'la birlikte Şampiyonlar Ligi ilk etabında puan kaybetmeyen tek takımız ve averajda da lider durumdayız arkadaşlar.
Tabii bu önemli. Yani en azından Liverpool mağlubiyeti bile çok ciddi etkilemeyecek. Wirtz'in en ciddi talibi Paris Saint-Germain'miş. Bakarız, bakarız. İyi teklife 120, 100, 130, 140 milyon euroya çıkabiliriz Wirtz'ten, belli olmaz. Evet, şimdi ben bir Samsun Eyüp'e uğrayacağım. Ondan sonra bu videonun en kritik deplasmanına gideceğiz arkadaşlar. Toparlanmamız lazım. Samsun Eyüp maçında biraz hücum anlamında farklı dizilişler deneyebilirim. Deneme maçları yapabilirim. Çünkü bu performans Liverpool deplasmanına yetmez. Evet, ben Samsun Eyüp'e uğruyorum. Siz de Anfield Road yolculuğuna başlıyorsunuz. Şampiyonlar Ligi lig etabında bu sezonki en zor maçımıza çıkıyoruz. Anfield'da Liverpool deplasmandayız arkadaşlar. Ligde iki karşılaşma oynadık ve orta sahada bir ufak değişikliğim oldu taktiksel olarak. İşe de yaradığını söyleyebiliriz. Samsun deplasmanında 2-0 kazandık. Çok daha fazlası olmalıydı. 23 7 isabet, 2.87 gol beklentisi, %74 topla oynadık. Semih ve Chris Rick gollerini bulduk. Colwell 8.1 ile oynadı ve 2 önlü bekte oynattı onu. Hernandez sakatlandı. Chris Rick 7.3, Victor Osimhen 7.4, Semih 7.9 ve Kayode 7.5 performans puanıyla oynadılar. Bir diğer karşılaşmada 4-0'la geçtik Eyüp'ü iç sahada. Semih Kılıçsoy hat-trick yaptı onu. Osimhen'in yerine ilk defa yaratıcı forvette oynattı mevki olarak ve çok iyi verim verdi. 23 ton isabet, 4.17 gol beklentisi, %65 toplu oynanan 3 Semih Kılıçsoy ve genç Regen'imiz bu sezonun parlayan yıldızı yine oyunu aldık, golünü attı. Hamza İnce'nin gollerini bulduk. Rakibe fırsat vermedik. 0.25 gol beklentisine tuttuk. Hamza ikinci yarıda girdi. 7.3 ile oynadı. Semih Kılıçsoy maçın adamı 9.2. Cole Palmer'dan 2 asist 8.8. Barış Alper 8. Yasin 7.8. Tchouaméni 7.6 ile oynadılar. Evet, bu karşılaşma sıkıntılı bir karşılaşma arkadaşlar. Ben lig maçında kullandığım taktiği oynatacağım. Bir tek buradan serbest defansif orta sahadan yine merkez orta saha hücuma geçirdim. Şimdi As 11'i hazırlayalım bir. Kayode'yi şöyle atalım. Florian Wirtz'i atalım. Başka yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ha, şeyi atacağız. Hernandez sakatlıktan geldi. Maç kondisyonu biraz sıkıntı. Ama oynatacağız. Yapacak bir şey yok. Mamardashvili, Colwell, Kossounou, Kayode, Hernandez, Tchouaméni, Chris Rigg, Florian Wirtz, Barış, Palmer ve Osimhen. Valla bir puan bile iyi olabilir çünkü şu ana kadarki bütün Şampiyonlar Ligi maçlarını kazandık. Bir puan çok büyük bir avantaj olur bizim için ilk 8'de kalmak adına. Alisson, Arnold, Arroyo, Konate, Joao Gomes, McAllister, Gravenberch, Salah, Szoboszlai, Luis Diaz ve Darwin Nunez ilk 11 var. Arne Slot'un. Haydi çocuklar, vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun. Evet, çok çok kötü bir maç başlangıcı. Üst üste şutlar ve neredeyse yiyorduk arkadaşlar. İlk 10 dakikada Liverpool 6 şut denemesi var. 2 isabet, 0.64 gol beklentisi var. Evet, Szoboszlai dakika 23 dışarıya. Evet, 32. dakikada en kötü maçlarımızdan birini oynuyoruz an itibariyle. 4. sezondayız. Kariyerimizin, genel kariyerimizin şu ana kadar Liverpool'un normal şartlarda öne geçmesi lazımdı. İsabetli şutumuz yok. Sadece bir şut denememiz var. Gol beklentimiz 0.06. İnanılmaz rezil bir rakam. Liverpool'un 10 şut 3 isabet, 0.9 gol beklentisi var. Gol yememek biraz mucize. Şu istatistikler felaket arkadaşlar. 11 şut 4 isabet 0.93. Liverpool'un 2 şut 0 isabet 0.14 bizim. Müdahale edeceğiz tabii ki. Müdahale edeceğiz.
Şimdi nasıl müdahale edeceğiz? Nasıl müdahale edeceğiz? Ben biraz geri çekeceğim. Çok geliyorlar. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Bir dakika dur ama bunu geri çekersek hücum pert olacak bu sefer. Sen şöyle gel. Serbest defansif orta saha yine. Hücum yapalım. Sen sahte bekte kal. Sen de gizli forvet koçum hadi. Buradan gizli forvete. Buraya gir. Valla oyuncu değiştirmeyeceğim. Herkes kötü çünkü. Ama bireysel performanslarına güvenmek istiyorum oyuncularımın. Hadi bakalım. Şimdi Kossoano, Florian Wirtz, Barış. Ah be Barış. Aman araya girdi. Hadi. Aa, ya, ne yaptın lan? Boş kaleye atamadı ya. Evet 60. dakika ikinci yarı daha iyi. Acayip bir gol pozisyonu kaçırdık biraz önce. Vallahi Osimhen 6.1 ile oynuyor. Ben Osimhen'in yerine Semih Kılıçsoy'u alacağım. Icardi'yi alamam. Cole Palmer çok kötü ama onu değiştirme şansımız çok fazla yok. Hernandez kötü, onu da değiştirmeyeceğim. Chrisik yerine gel ya Hamza. Neredesin lan Hamza? Gel Hamza. Hadi Anfield'da Hamza'yı aldık. Anfield'da Hamza'yı aldık. Alisson Becker 67 ikinci yarıda hiç pozisyon vermedik ilk yarının aksine. Ama yani acayip bir pozisyon kaçırdık. Hamza çıkarttı. Cole Palmer uzaklaştırdı. Gravenberch, Chiesa aman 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 aman. Çok olgunlaştı. Fazla olgunlaştı dışarıya. Salah dakika 75. Mamardashvili. Mamardashvili köşeden aldı. 76. dakika şu an maçın bitmesini bekliyoruz. Maçın bitmesini bekliyoruz. Kötü oynadık. İkinci yarıda bir 15-20 dakika belki bir şeyler yaptık ama aferin Kayode. Genel hatlarıyla çok kötü bir Galatasaray izledik. Rakip tüm istatistiklerde önde. İkinci yarıda gol beklentimizi bayağı bir yükselttik ve Osimhen'in kaçırmış olduğu o gol acayip bir gol arkadaşlar altı pastan. Salah çıkarttık. Florian Wirtz dakika 85. Wirtz gidiyor. Ulan çıkart. Semih yürü. Semih. Semih. Ah, gol sandım ben, olmamış lan. 86. dakika acayip gol. Ben gol sandım. Dışarıya Kossoğlu. Aman be, iki tane ya. Abi çok iyi iki tane fırsattan yararlanamadık. Ah be Semih ya. Yani neyse ikinci yarıdaki oyun en azından birazcık tatmin edici diyebiliriz. Buradan o ilk yarıdaki rezalet performansından sonra bir puanla çıkmak önemli bence. Çoğu ilk yarı olmak üzere 17 şut, 5 isabet, 1.53 gol beklentisi verdi. Gol yemedik. Mamardashvili 7-2 ile oynadı. Çoğu ikinci yarı olmak üzere 10 şut, 2 isabet, 1.31'den gol bulamadık arkadaşlar. Yani hücum anlamında bireysel performanslarımız da bugün çok kötüydü. Barış 7.3, Tchouaméni 7, Colwill 7.2, Kayode 7.1, Mamardashvili 7-2 ile oynarken Hamza 6.8 ile oynadı. Yerine çıkarttığımız Krisik 6.7 ile oynadı mesela. Vallahi enteresan. Aferin aferin. Yine de bir puan Anfield'dan önemlidir. İkinci yarıdaki oyun çok daha umut verici bir oyun ve an itibariyle arkadaşlar ikinci sıradayız. Bir Juventus rüzgarı var Şampiyonlar Ligi'nde. 5 maç, 9 averaj, 15 puanlı Juventus. Galatasaray'ımız 13, Paris Saint-Germain 13 puanlı ikinci ve üçüncü sırada.
Yine de iyi oldu arkadaşlar. Yani bir puan önemli. Hernandez bu arada ne yazık ki önümüzdeki Şampiyonlar Ligi maçında ceza sebebiyle oynayamayacak. Evet, şu 2 günlük izni verelim hemen takıma. Ve nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bu videodaki son maçımıza gidiyoruz. Beraber oynayacağız. Dolmabahçe'ye gidiyoruz. Beşiktaş derbisindeyiz. Dolmabahçe'de Beşiktaş deplasmanındayız ligde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gelelim. Vallahi arkadaşlar ben bu Hamza'yı koyacağım galiba Chris Rick yerine. Gelişimi de çok iyi. Yani fiziksel <laughs> gelişime bakar mısınız? Potansiyel yetenek 3 yıldız. Ben bu Hamza'yı koyacağım ya. Yani Chris Rick kötü arkadaşlar bu sezon. Ve Ocak geliyor zaten. Önümüzdeki videoda Ocak transfer dönemi olacak. Orta sahaya transfer lazım. 6.93 ile oynuyor Chris Rick. Çok iyi başladı Galatasaray kariyeri ama şu an kötü. Şunu koyalım. Başka bir de Semih'i alalım Barış Alper yerine. Bir de Semih'i alalım. Haydi devam. Mamardashvili, Colwill, Kossan, Coyote, Hernandez, Tchouameni, Hamza, Wirtz, Palmer, Semih ve Victor Osimhen ilk 11'de çıkıyoruz. Beşiktaş deplasmanında Liverpool maçının ikinci yarısındaki oyun iyi bir oyun. Kazanabilirdik de. İki tane çok net fırsatımız var. Altay, Ayberk, Tayyip Talha, Emirhan, Zaytdinov, Almusrati, Lakomi, Rashica, Mucci, Ahmet Kutucu ve Mulek 11'i, siyah beyazların 11'i kazanmak istiyoruz. Ligde puan kaybına tahammülümüz yok. Haydi çocuklar. Vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun. Wirtz, Tchouameni, Kayode, Hamza, Semih. Semih götürdü. Semih'ten orta altı pasta kaçırdık. İyi bir fırsat, iyi bir fırsat. İyi bir fırsattan yararlanamadık henüz ilk atakta. Şimdi Florian Wirtz bir kafa dışarıya. Palmer çok iyi bir maç başlangıcı yaptık. Yine duran toptan kaçırdık ama şu ana kadar hem topa sahip olduk hem de 5 şut denemesini yaptık. 2 isabet bulduk. Gol bulamadık. Bir tek eksik gol Beşiktaş deplasmanında. Şimdi 12. dakikada Florian Wirtz'e geliyoruz. Geçmedi. Theo araya girdi. Theo Hernandez ceza sahasında ortaya çıkarttı. Cole Palmer sahte forvet, gizli forvet fark etmez ben atarım diyor. İyi oyunumuzun karşılığını da alıyoruz. 1-0 öndeyiz Dolmabahçe'de. İşte Theo Hernandez hızını konuşturuyor. İçeriye girdi. Asistini yapıyor ve Cole Palmer 1-0. 13, 14 Kayode, Hamza, Semih, Cole Palmer, Theo Hernandez ve gol 2-0. Hernandez'den ikinci asist. Wirtz atıyor. Çok iyi bir Galatasaray izliyoruz maşallah. Ben bu Hamza'yı oynatacağım gibi gözüküyor arkadaşlar, ben söyleyeyim size. Yani bu videodan Hamza formayı alır. Kararı çıkabilir. 2-0. Kayode dakika 26. Semih. Palmer dönüp vurur. Vurdu dışarıya. Evet, 41. dakikaya geldik. Özellikle ilk 20 dakika kabus gibi çöktük Beşiktaş'ın üstüne ve iyi bir Galatasaray izledik. Tabelada da 2-0 öndeyiz. 11 şut 5 isabet 1.99 gol beklentimiz var. Beşiktaş'ın şut denemesi bile yok. Gol beklentileri tire. Evet, aynı takım devam edeceğiz. Hadi bakalım.
62. dakika 2-0. İkinci yarıda hiçbir aksiyon yok. Biz de biraz oyuncu değiştireceğiz. Osimhen kötü birkaç maçtı. Ben çok memnun değilim. Osimhen yerine bir Barış Alper atalım. Barış Alper'i sağ kanata, Semih yaratıcı forvete koyalım. Onun haricinde bir Yasin Özcan hamlesi yapalım. Colwill yerine. Hadi Chris Rick'i de Hamza'nın yerine atalım. Çok da kaybetmeyelim. Gaza gelmeyelim iki maçta. Hadi bakalım devam. Evet, dakikalar 82. Yani ilk 20 dakikadaki o fırtına dindi arkadaşlar. İkinci yarıda Rolanti'yi aldık. Biraz tempoyu da düşürdüm ben tabii, onunla da alakası var ama böyle yoğun bir fikstürde sonuçta Beşiktaş deplasmanında kazanmak da önemli. Şimdi Chris Rigg, Barış Alper Yılmaz aldı sağ tarafta. Barış içeriye savunma. Atak devam edecek. Chris Rigg, Florian Wirtz, Semih vurdu dışarıya. Semih eski takımına golü atacaktı neredeyse. Evet, 2.68 gol beklentisinden 2 gol bulabildik. Biraz orada bir sıkıntı var bitiricilikte. Cole Palmer ve Florian Wirtz golleri neredeyse hiç pozisyon vermedik. 0.22 gol beklentisinden kalemizi gole kapattık. Theo Hernandez 2 asist ve 8.4 performans puanıyla maçın en iyisi. Palmer 7.8, Semih 7.8, Florian Wirtz 7.7, Tchouaméni 7.2, Kossounou 7.4, Mamardashvili 7.3 ve Kayode 7.2 ile oynadılar. Yani ilk 20 dakika çok umut verici. Ondan sonrası biraz rolantide geçti karşılaşmanın. Şimdi puan tablolarına falan bakacağız. Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir gelelim. Önümüzdeki videoda Ocak transfer dönemi de olacak. Fena bir video olmadı bizim için. Liverpool maçının ilk yarısı çok kötüydü İngiltere'de. Gerçekten orta sahayı biraz daraltmak lazım. Mevkileri birbirine yaklaştırmak lazım. Onu test ettik. İkinci yarı kazanabilirdik de ama şu ana kadar sezon başından beri namağlup giden bir Galatasaray'ımız var. Önümüzdeki videoda beraber Leipzig deplasmanına çıkacağız ve Fenerbahçe ile ligde iç sahada derbi oynayacağız. Aynı zamanda Molde ve PSV maçlarına da çıkacağız. Ben Anadolu maçlarını yine oynayıp sonuçlarını size göstereceğim ama biraz uzun bir video olacak. Çünkü Ocak transfer dönemi de oynayacak. Hem Şampiyonlar Ligi lig etabı fikstürünü bitireceğiz arkadaşlar. Hem Ocak transfer dönemi hem Fenerbahçe maçını oynayacağız. Aynı zamanda diğer maçların da sonuçlarına çıkacağız. Şimdiden söylüyorum, uzun ve sıkıcı bir video olabilir. Evet, puan tablosuna şöyle bir baktığımızda Galatasaray'ımız ligde 12 maç 36 puan 41 averajla ligin zirvesinde, en yakın rakibimiz Fenerbahçe'nin 8 puan önündeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde namağlup durumdayız. 5 karşılaşma 4 galibiyet 1 beraberlik 10 averaj ve 13 puanla da orada da ikinci sıradayız. Durum hiç fena kötü değil sonuç anlamında. Bireysel performanslara gelelim. Cole Palmer 10 gol 11 asist 7.90'la sezonun yıldızı. Theo Hernandez'den müthiş bir bek performansı izliyoruz. 3 gol, 4 gol, 8 asist 7.66. Osimhen son maçlarda biraz performans düşmüş olmasına rağmen 16 gol 7.58. Semih Kılıçsoy 7 gol 2 asist 7.50. Barış Alper 1 gol 4 asist 7.42. Tchouaméni 2 gol 4 asist 7.42. Florian Wirtz 8 gol 3 asist 7.37. Yunus'tan 3 gol ve 4 asistlik katkı geldi. Kossounou 7.23. Kayode fena değildi bu sezon 7.22. Mamardashvili üzgün arkadaşlar. Neden üzgün?
Kadro güçlendirilmediğinden üzgünmüş. Kimi alalım Mamardashvili'ye bilemiyorum. 18 maçta 7-19. Colwill 7-18 ile oynuyor arkadaşlar. Hayal kırıklıkları bence Chris Rick 14 kez ilk 11'de oynattık. 2 gol 3 asist 6.91'de kaldı. Ocak'ta orta sahaya transfer yapabilirim. Chris Rick'i gönderip onu söyleyelim. Onun haricinde Icardi bir gol 6.81 ama Icardi'yi performans olarak değerlendirmiyoruz. Peki bireysel performans antrenmana baktığımızda orada Hamza İnce arkadaşlar. Yani çok enteresan. Altyapıdan çıkan bir Regen şu an itibariyle Chris Rick'in yerine ilk 11 oyuncusu oldu ve Beşiktaş derbisini ilk 11'de başlattık. Vallahi ben önümüzdeki fikstürde de Hamza ilk 11 düşünüyorum. En azından Ocak'ta orta sahaya adam alana kadar hem gelişiyor hem de performansı çok iyi. 4 kez sadece ilk 11'de oynadı. 12 kez sonradan girdi. 3 gol, 2 asist, 6.97. Hiç fena performans puanı değil. Cole Palmer bu sezonun açık ara yıldızı. Profil zaten gelişmiş durumda. Ne gelişecek ama 10 gol 11 asist 7.90 çok saygıyı hak eden bir performans gerçekten. Colwill, onun gelişimi önemli ve onda da gelişim var arkadaşlar. Fena değil şu ana kadar. 3 gol 1 asist 7.18 performans puanı ile oynuyor Colwill arkadaşlar. Kötü bir performans diyemeyiz. Chris Rick'in de profiline bir bakalım. Ufak gelişimler var ama istediğimiz gelişimi de elde edemedim ben Chris Rick'ten açıkçası. Ve biraz hayal kırıklığı oldu bu sezon özellikle Chris Rick. Genç Alberk'e bakalım bir de, o da Regen'imiz transfer. O da gelişiyor ama ben ona forma şansı veremiyorum. Bir kiralık hamlesi yapabiliriz Ocak'ta. Yani son sadece 6 kez sonradan oyuna dahil oldu ve şu ana kadar performans fazla bizde veremedi. Bir de Kayode'ye bakalım. Onun da yaşı genç. Kayode'nin profili de gerçekten olumlu yönde gelişiyor. Bayern, Juventus, Porto peşinde 14 maçta 1 gol 4 asist 7.22 ile oynuyor Kayode an itibariyle. Evet, önümüzdeki video Şampiyonlar Ligi fikstürünü bitireceğiz ve Ocak transfer dönemi yapacağız. Biraz uzun bir video olacak arkadaşlar. O videoda görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve Football Manager 2024'te kalın diyorum.